Merhaba, ben Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Operatör Doktor Veysel Başar. Sizlere bugün aort anevrizmaları ile ilgili ayrıntılı bilgi vermeye çalışacağım. Aort anevrizması, vücudun en büyük atar damarı olan aort damarında belli segmentlerde gelişen balonlaşma diyebileceğimiz bir hastalık. Aort damarı vücudumuzun en büyük atar damarı olup bütün vücudumuza kan taşımaktadır. Dolayısıyla herhangi bir segmentinde oluşan hastalık, daralma, genişleme bütün vücudu ilgilendirmektedir ve hayati öneme haizdir. Aort anevrizması, aort e, damarının belli segmentinde oluşan e, balonlaşma olarak tarif edebileceğimiz bir hastalık ve ölümcül seyredebilecek sonuçlara neden olabilen bir hastalıktır. Aort anevrizması bulunduğu segmente göre farklı klinik tablolara yol açabileceği gibi farklı tedavi stratejileri de gerektirebilir. Aort anevrizmasının nedenlerini incelediğimizde yaşa bağlı damar sertliği, düzensiz yüksek tansiyon, obezite ve yüksek kilo, e, genetik geçişli bağ dokusu hastalıkları ve geçirilmiş özellikle göğüse darbe içeren e, yüksek e, enerjili e, göğüs travmaları, trafik kazaları e, sayılabilir. Aort anevrizması sinsi, sessiz seyreden bir hastalıktır. E, bulunduğu bölgede sessizce genişleyebilip şikayet vermeden çok ileri seviyelere gelebilir. Ve bu bir patlama riski yaratıp sizin hayatınızı tehlikeye sokabilir. Aort anevrizması özellikle erkek hastalarda, elli yaş üstü hastalarda daha sık görülmektedir. Hatta onuncu en sık ölüm nedeni olarak literatürde geçmektedir. Aort anevrizması tesadüfen saptanabileceği gibi bulunduğu bölgeye göre ağrı, pıhtı atma problemleri olarak da sizlerde bulgu verebilir. E, takip ve tedavisinde tespit edildiğinde belli segmentin üzerinde ise ameliyat, belli çaplarda ise takip gerektirir. Takipte hastanın kan basıncının ve kalp atım hızının kontrol edilmesi, kontrol altına alınması çok önemlidir. Kalp cerrahınız takipte size buna göre tedavi başlar. Belli segmentin üstünde eğer artık patlama riski taşıyorsa kalp cerrahınız size ameliyat endikasyonu koyar.
Bu da vücudun e, aort anevrizmasının bulunduğu segmentine göre farklılık arz edebilir. Yine yandaş hastalıklar bunda etkili olabilir. Aort anevrizması tedavisi çoğunlukla cerrahi olan bir hastalıktır. E, günümüzde aort anevrizması ameliyatları oldukça yüksek başarıyla yapılmaktadır. Ameliyat aort anevrizmasının e, bulunduğu segmente göre e, tedavi stratejisi e, farklılık arz eder. Karın anevrizmalarında, karın aort anevrizmalarında kapalı ameliyat şansı olabildiği gibi açık ameliyatla da tedavi edilebilmektedir. Ancak kalpten çıkan segmentlerde e, kapalı ameliyatla tedavi henüz geliştirilmemiştir. Halen açık ameliyat ile tedavi edilmektedir. Aort anevrizmasına eşlik eden kalp kapakçığı hastalıkları da olabilir. Bunlara da yine eş seansta, aynı seansta müdahale etmek gerekebilir. Aort anevrizması e, bize damar yırtılması diye tabir edilen aort diseksiyonu olarak da gelebilir. Bu oldukça hayati riski yüksek olan bir hastalıktır ve müdahale edilmezse her saatte yüzde bir civarında e, ölüm riskinin arttığı bir hastalıktır. O yüzden tespit edildiğinde hızlı bir cerrahi müdahale gerektirir. Aort diseksiyonu durumu da bir e, bacak e, uyuşmasından bilinç kaybına kadar farklı klinik semptomlarla bulgu verebilir. Tespit edildiğinde hızlı müdahale çok önemlidir ve tedavisi cerrahidir. Aort anevrizması ve aort diseksiyonu ameliyatları Koşuyolu Kalp Hastanesi'nde, Kalp Damar Cerrahisi Kliniğinde başarıyla yapılmaktadır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.